Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Farklı bir konseptle yine karşınızdayız. Ordu'nun Ünye ilçesinden evlerinize, işyerlerinize konuk oluyoruz efendim. Ünye ilçesinde faaliyet gösteren özel bir hastanedeyiz yine. Güzel bir konuyu konuşacağız. E, hepimizin organı olan burundan bahsedeceğiz hocamızla birlikte. Tabii yaşanacak rahatsızlıkları, tedavi yöntemlerini her birini konuşacağız. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Murat Yamanoğlu bizlerle birlikte. Şimdi hocamıza tabii sorularımızı ileteceğiz ama öncesinde merhaba demek istiyorum.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk hocam. Bizler hep diyorduk aslında sizlere hoş geldiniz stüdyomuzda ama artık farklı bir konseptle bizler geliyoruz sizlere. Hocam şimdi tabii sorularımı yönelteceğim ama önce sizi tanıyalım istiyorum. Murat Yamanoğlu kimdir?
Ee, ben e, operatör doktor, kulak burun boğaz uzmanı Doktor Murat Yamanoğlu. Ee, Samsun doğumluyum. Ee, tıp fakültesini Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde okudum. İhtisasımı Tokat'ta yaptım. Ee, yaklaşık dokuz yıldır kulak burun boğaz uzmanıyım. Bunun iki yılını Iğdır ilinde mecburi hizmetini yaptım. Ee, yaklaşık beş yıldır Ünye Devlet Hastanesi'nde e, görev yapmaktaydım. iki yıldır da Ünye'de özel bir hastanede görev yapmaktayım.
Evet. Hocam şimdi ben temelden başlayalım istiyorum biraz da. E, burnun vücuttaki görevi nedir? E, bizler varlığını her zaman hissedemiyoruz ama çok önemli tabii ki bir göreve sahip.
Şimdi güzel bir noktaya değindiniz açıkçası. Yani burun deyince biz e, hani yüzde görüntü amaçlı bir gördüğümüz bir organ gibi gözüküyor ama aslında burun çok fazla dinamiği, e, vücutta fonksiyonları olan bir organımız. Burnun başlıca görevleri bir, solunum. E, normalde fizyolojik solunumun burnundan olması lazım. Burun işte herkesin bildiği gibi havayı e, filtre eder, süzer, nemini, sıcaklığını ayarlar. E, ağız solunumuna göre burunundan normalde fizyolojik solunumun olması gerekmektedir. E, burunda salgılanan nitrik oksit e, akciğerlerde e, difüzyon kapasitesini arttırır. Oksijen karbondioksit değişimi ağız solunumuna göre burun solunumunda çok daha etkindir. Örnek veriyorum, bir ağızdan E, horlama falan durumlarında biz satürasyonların düştüğünü görüyoruz. Hasta gene nefes alıyor ama burun solunumlarında hastanın e, oksijen seviyeleri düşmediğini görüyoruz. E, normalde olması gereken solunum aslında burun oluşturulması gerekiyor. Onun haricinde burnun tabii ki e, duyu organlarımızdan birisi. Koku bizim için çok önemli. Ee, onun haricinde e, burun seste, konuşmada rezonansı sağlamakta. Bir davul gibi düşünün. Ee, bir davula tokmağı vurduğunuz zaman ses nasıl yükseliyorsa burun ve çevresinde bulunan sinüsler rezonansı arttırmakta ve sesimizi daha tok ve gür çıkarmamızı sağlamakta.
Bunun değerini en fazla grip olduğumuzda anlıyoruz.
Evet, bunlar hasta olmadan aslında anlaşılan şeyler değil.
<laughs> Evet.
Ee, onun haricinde burun işte kulaklarla alakalı basıncı ayarlayan bir sistemde burun arkasında östaki tüpü dediğimiz bir yapıyla oluşmakta. İşte gözle bağlantısı bulunmakta. Burunla alakalı herhangi bir sıkıntı olduğumuzda çok fazla e, bu e, oluşumlarda sıkıntı yaşamaktayız. E, biz burun hastalıklarıyla beraber işte burun solunumu olması akciğer hastalıklarını sık görmekteyiz. Ee, aslında vücudumuzda çok farkına varmadığımız, sadece genelde görüntü olarak değerlendirilen burnun işte insan tıkandığı zaman, nefes alamadığı zaman o zaman değerini anlıyoruz. Evet. Covid döneminde mesela herkes bir koku almanın ne kadar değerli bir şey olduğunu öğrenmiş oldu. Ee, yani onun haricinde burun evet. Yüzümüzde de estetik olarak, çünkü yüzümüzün yani büyük bir bölümünü oluşturan, ön planda olan bir organ.
Hem estetik hem işlevsel.
Evet, evet, işlevi de önemli.
<laughs> En güzel organlardan bir tanesi.
Evet, aynen.
Peki hocam, şimdi pek çok rahatsızlıklar oluyor tabii ki burunda. İlerleyen dakikalar içerisinde konuşacağız ama hangi belirtileri veriyor burun?
Şimdi biz e, çocuklarda daha çok e, işte burunları daha küçük oluyor çocukların gelişimsel olarak. E, burun tıkanıklığı, nefes darlığı, işte gece uyurken horlama, ağzı açık uyuma şeklinde görüyoruz. Bunun daha bir üst formu uyku apnesi oluşturabiliyor. E, burunda gene geniz, geniz eti burnu tıkayan bir yapı oluyor. Çocuklarda en sık gördüğümüz şey bir burun akıntısı, alerjik rinit, diğeri geniz eti. E, yetişkinlerde ise en sık e, gene günlük hayatta gündüz egzersizle beraber olan nefes darlığı, geceleri horlama, ağız açık uyuma, bu tarz şikayetler oluşturmakta. Onun haricinde e, geniz akıntısı, öksürük, balgam, bu tarz şikayetler oluşturmakta. Gene tıkandığımız zaman işte ses tonunda düşmeler, İşte sinüzit gibi durumlar oluştuğunda baş ağrısı, yüz ağrısı, dolgunluk hissi, bu tarz şeyler oluşmakta. Burunda bu e, tıkanma süreci uzadıkça da kulaklarda basınç, işte bu süreç daha da uzarsa kulaklarda e, efüzyon yapıp işitme azlığına bile neden olabilmektedir. Bazen sık sinüzit olan insanlarda e, hem akciğer hastalıklarını görebilmekteyiz beraberinde gözlerde çapaklanma, sulanma, bu tarz şikayetlerle hastalar bize başvurmakta.
Evet, ilk çocuklardan bahsettiniz. Çocuklardan devam edelim istiyorum. Ee, bazı ameliyatlar yapabiliyorsunuz. Peki hangi durumlarda çocuklarda burun ameliyatı gerçekleşiyor?
Şimdi biz genelde çocuklarda böyle sağlıklı ve hastalık durumuna göre çocuğun klinikleri değişmekte. E, genellikle çocuklarda sık üst solunum yolu enfeksiyonları, işte burun tıkanıklıkları görmekteyiz. Ama bu burun akıntıları e, yaklaşık iki haftayı geçerse, işte çocukta normalde sağlıklıyken de ağızda açık uyuma, horlama gibi şikayetler mevcutsa, özellikle apne dediğimiz arada böyle e, çoğu zaman ebeveynler bundan şikayetçi olmakta, korkmakta, hatta böyle nefesini tuttuğu durumlar oluşturabilmektedir. Biz çocukların gelişim dönemi olduğu için bazı ameliyatları çocuklarda özellikle çok aşırı böyle problem olmadıkça yapmak istemiyoruz. Örnek veriyorum, burun kemik çatı, kemik, e, kemik ve kıkırdak çatısına yönelik işlemleri genelde gelişim dönemi bittikten sonra yapmayı planlıyoruz. Nedeni şu, biz şu an müdahale etsek bile e, burun büyümeye devam ediyor.
Değişikliğe uğrayacak.
Evet, genelde işte kızlarda on yedi, erkeklerde on sekiz yaşlarında burun çatısına yönelik ameliyatlar o dönemlerde planlanmakta. Çünkü biz buruna bir kez çatıya yönelik ameliyat yaptığımız zaman öyle kalsın isteriz.
Evet.
Genelde zaten burun e, ergenlik döneminde daha burun kemik çatısı, kıkırdak yapısı o zaman belirginleşmeye başlamakta.
Ve ameliyatla ilgili de herhalde o süreçte karar veriliyor gençlerde.
Evet, zaten biz bekletiyoruz.
<laughs>
Bazen sabırsız gençlerimiz oluyor ama biz e, o dönemi bekletmek istiyoruz.
Evet.
Ya bazen mecbur kalıyoruz açıkçası ama e, hastaya ikinci bir ameliyat gerekebileceği de anlatılıyor açıkçası. Çok fazla solunum sıkıntısı varsa sağlık açısından yapmak da gerekebilir. Onun haricinde bizim e, çocuklarda genelde yaptığımız e, burun ameliyatları ağız içinden alıyoruz ama geniz eti özellikle e, sık yaptığımız bir işlem. E, geniz eti genelde klinik olarak horlama, ağız açık uyuma, apneyle gelmekte. Bu toplumda normal e, yetişkinler kadar, hatta belki daha fazla apne görüyoruz çocuklarda. E, şimdi e, geniz etini apne olduğu zaman açıkçası ben yüzde yüz alınmasını öneriyorum. Bazen ebeveynler ameliyat deyince korkuyorlar ama çünkü çocuğun vücut gelişimini, boyunu, Çene yapısını, burun yapısını e, geri dönüşümsüz olarak değiştirmekte. Çocukların e, gelişim dönemi bitmeden bunların yapılması gerekmekte açıkçası. Daha sonra çocuklarda işte çene problemleri, işte kilo problemleri olabilmekte. Uyku apnesi çocuklarda daha ziyade e, şey olarak belirtiyor. Dikkat eksikliği, hiperaktivite gibi. Çocuklar dikkatini toparlayamıyor. E, mesela yapılan çalışmalarda geniz eti olan ve olmayan e, çocuklarda okul başarılarının geniz eti olan çocuklarda çok düştüğünü göz, görüyoruz.
Ciddi oranda etkiliyor hayatı da.
Evet, çocukların konforunu da etkiliyor zaten. Çocuklar ağızdan, gündüz bile ağızdan nefes alıyorlar. E, onun haricinde dediğim gibi septoplasti, işte rinoplasti gibi ameliyatlarda biz ileri yaşları bekliyoruz ama çocuklarda çok aşırı alerjik rinite bağlı burun etlerinde şişme de görüyoruz açıkçası. Onlara yönelik de bizim e, günümüzde radyo frekans cihazlarımız var. Teknolojinin gelişmesiyle de radyo frekans cihazlarıyla e, burun etlerini küçültme işlemi yapabiliyoruz.
Peki yetişkinlerde nasıl ameliyatlar gerçekleşiyor? Hangi durumlarda yapıyorsunuz?
Şimdi yetişkinlerde yaptığımız ameliyatlar şu ara popüler olan işte rinoplasti ameliyatlarını sık sık yapmaktayız.
Daha estetiğe yönelik ameliyatlar.
Bu ara işte halkımızın <laughs> popüler bir şeyi genelde direkt göz ön planda olduğu için e, çok yoğunlukla yaptığımız ameliyat çeşidi rinoplasti. Onun haricinde e, sadece septuma yönelik, işte burun etlerine yönelik e, ameliyatlar da yapılmakta, nefesi rahatlatmaya yönelik. Onun haricinde E, sinüslerde işte kronik bir sinüziti, işte baş ağrısı, bu tarz şikayetleri varsa hastaların sinüs cerrahileri de yapılmakta. E, işte burunda bazen çocuklarda özellikle iki beş yaş arası yabancı cisim de çok sık görüyoruz. iki haftadan uzun süren mesela kötü kokulu akıntılarda e, aslında bir yabancı cisim araştırması açısından kesinlikle uzmana görünmeleri gerekmekte. Ee, şu dönemde en sık uyguladığımız ameliyatlar bunlar. İşte tümör cerrahileri falan var ama onlar biraz daha nadir.
Peki hocam, bu yapmış olduğunuz ameliyatlar hem çocuklar için olanı soruyorum hem yetişkinler için olanı. İyileşme süreleri ne kadar? Çocuklarda ve yetişkinlerde değişiklik gösteriyor mu? Elbette ki insanın koşullarına, yaşam şartlarına göre değişiklik sağlıyordur ama şu kadar süre içerisinde bir iyileşme süremiz var diyebiliyor musunuz?
Şimdi bu yaptığımız ameliyata göre değişiyor açıkçası. Ee, şimdi geniz eti ameliyatında açıkçası her doktorun, her yiğidin kendi yoğurt yiyiş tarzı vardır. Ee, geniz eti ameliyatını çocuklarda yaptığımız zaman açıkçası bir üç günlük yeme içme, işte ılık ve yumuşak gıdalar tüketmesini öneriyoruz hastaya. Genellikle iyileşme süreci çok rahat oluyor. Onun harici Yetişkinlerde daha ziyade yaptığımız ameliyatlar işte septoplasti, septorinoplasti, estetiğe yönelik ameliyatlar. Bunlarda iyileşme süreci şöyle olmakta. Hastaya eğer çatıya yönelik, dışarıya yönelik bir işlem yaptıysak eğer, hastaya bir hafta boyunca yüzüne, burun üzerine alçı koyuyoruz açıkçası. O dönemde hastaya burnuna çok ellemesini istemiyoruz. Onun haricinde burun içine silikon ben kendim tampon tercih ediyorum açıkçası. Bazı doktorlar tercih etmemekte ama ben kendim iki türlüsünü de denedim. Silikon tamponuyla sürecin daha rahat ve güzel geçtiğini gördüm açıkçası. Genelde bir iki üç gün burun içinde kendi delikli silikon, artık yeni nesil. Eskiden korkuyorlar açıkçası, böyle sponge'lar falan konuluyormuş eskiden uzun uzun. Onları çıkarması çok zor ama şu anki koyduğumuz silikon tamponlar çok rahat iki üç saniyede çıkabilmekte. Ee, bir e, silikon tamponu iki üç gün tutuyoruz. Ondan sonra onu çıkarma sürecimiz var. Ee, daha sonra e, alçıyı çıkarttıktan sonra genelde ben bir iki hafta burun ödemlenmesin diye e, bir bandaj uyguluyoruz. Genelde bir yüzde bir ödem oluyor ilk bir hafta. O bir hafta yüzdeki ödem geçiyor.
Biraz herhalde morarma da oluyor genelde sosyal medyada gördüğümüz üzere.
Şu an artık teknoloji biraz daha değişti.
Evet.
Şu an e, morarmaları, ağrıları, şişlikleri daha az görmekteyiz. Daha doğrusu her doktor tabii ki bunu uygulamıyor ama hani bazı benim kendi de uyguladığım piezoya geçtik açıkçası. Bu burun kemiklerini biz eskiden e, keskilerle kırarak yapıyorduk. Ben kendim de öyle yapıyordum ama son birkaç yıldır e, piezo cihazımız ultrasonik rinoplasti diye geçiyor. E, bu kemikleri burun üstündeki çatıyı kırarak değil de piezo sayesinde artık elimiz daha güçlü, daha güzel şekillendirebiliyoruz. İstediğimiz bölgeden kırabiliyoruz. Eski yöntemlerle işte bazen stres kırığı, istemediğimiz kırıklar olabiliyordu. Daha işte burunda çökmeler falan daha sıktı. Şu an gene tabii ki olabiliyor ama e, biraz bizim kontrolümüzde artık bu piezo e, cerrahisiyle. E, şimdi piezonun şöyle bir avantajı oldu bize. Burun kemiğini kırmıyoruz, kesiyoruz. Eskiden burun kemiğini kırarken alttaki keskiyle yumuşak dokulara da hasar verebiliyorduk. İster istemez hastalarda kanama çok oluyordu.
Risk boyutu daha fazlaydı eskiden.
Evet, yani e, kanama olunca da ödem oluyor. Biz şu an e, kanama az olunca hastada yumuşak doku hasarı az olduğu için hem ödem az oluyor, morluklar az oluyor, ağrı az oluyor, iyileşme süreci çok daha hızlı oluyor.
Ee, onun haricinde eskiden normal bildiğiniz tırnak törpüsü gibi onun biraz daha büyükleri olan törpülerle mesela burun üstünü törpülerdik. Şu an öyle değil de e, tur cihazları var. Hani ben de kullanıyorum. Çoğu meslektaşımız da kullanıyor bunu. E, şu kemer bölgesini işte istediğimiz seviyelerde şey yapabiliyoruz, indirebiliyoruz. Biraz daha ben kendi eski teknikleri de uyguladım. Biraz daha böyle hastalarımız çok daha rahat atlatıyor bu süreci.
Yani teknoloji geliştikçe faydalanmak gerekiyor yani, değil mi hocam?
Evet evet yani herkes uyum sağlıyor.
<laughs>
Biz doktorlar özellikle bu teknoloji konusunda çok hızlı ayak uyduruyoruz. Süreçleri görüyoruz açıkçası. Evet. Gelişiyor teknoloji. Rinoplasti eskiye yönelik sonuçlar ve şu anki hani sadece kendi açımdan değil diğer meslektaşlarımızın da yaptığı e, burunlar çok güzel olmakta. Onun haricinde burunun biz kemiğe müdahale ediyoruz. İster istemez çatıyı tekrar şekillendiriyoruz. Bunun bir kaynama süreci var. Hani hastalarımızın dikkat etmesi gereken açıkçası bir altı aylık bir dönem var. altı ay bu burun sırtına, kemiklere müdahale yaptığımız zaman onun bir kemikleşme, kaynama süreci var. İlk bir iki haftada bir kıkırdak doku oluşuyor iki kestiğimiz kemik arasında. Bu e, zamanla yavaş yavaş kemikleşiyor, kaynıyor. altı aya kadar örnek veriyorum gözlük yasak. İşte biz o e, darbeler, ufak tefek darbelerde açıkçası e, yasaklıyoruz. Ufak tefek bir şey yok, o kadar değil.
Ağır kaldırmak da değil mi? Bununla ilgili de sanki e, duymuştum. Daha önceki acaba eski yöntemlere göre yapıldığında mı bunu söylüyorlardı hocam?
Yani ağır kaldırmayı direkt ben açıkçası şey yapmıyorum. Yani bazı e, doktorlarımız spor, egzersiz, ağır kaldırma bu tarz şeyleri şey yapıyorlar. E, bunlar daha ziyade burun kanamasını tetikleyebilir. Bunlar genelde ilk bir iki haftalık bir süreç. Ondan sonra ben e, normal fiziksel şeylerin hastalarını engellemiyorum. Ama onun haricinde e, bir ödem dediğimiz bir durum var. Bu cilde göre biraz da değişiyor. İster istemez e, burun e, ve biz kemik kıkırdak hattını birbirinden ayırıyoruz bu ameliyatta. Altta kıkırdak ve kemiği şekillendiriyoruz. Cilde çok fazla müdahale yapamıyoruz. Bu insanın kişiden kişiye göre değişebiliyor. İşte biraz ince ciltlerde bu ödem süreci biraz daha erken geçebiliyor ama kalın ciltlerde biraz daha bir sene, bazen bir buçuk sene e, sürebiliyor açıkçası.
Peki hocam, burun estetiğini hangi durumlarda siz öneriyorsunuz?
Şimdi burun estetiği şöyle, şu an çok popüler. Bazen çok güzel burun olsa da işte ben estetik olayım, e, bu tarz şeylerle gelen insanlar oluyor açıkçası. Şimdi burun estetiğin bizim en çok yaptığımız e, Önerdiğimiz durumlar aslında rekonstrüktif cerrahiler. Nasıl mesela darbe almış, burnunda bir yamukluk, eğrilik var. Bu zaten ciddi solunum sıkıntısı da oluşturmakta hastada. Bu zaten solunum sıkıntısını biz bu estetiği beraberinde yapmadan geçiremiyoruz. Bu hastalara ben kendim şahsen de olması gerektiğini öneriyorum. Sağlık açısından gerekli. Ama bazen işte bizim Karadeniz'de de sık görüyoruz. Genetik bir burun yapısında işte genetik olarak bir kemerlenme olabiliyor. İşte burun ucu düşük olabiliyor. Bazen e, burun dorsum dediğimiz e, kemik yapılarında geniş olabiliyor yüzüne göre. İşte yüzüne orantılı, biz onu e, yüz işte burunlu bir e, orantılıyoruz açıkçası. Eğer orantısız bir burnu varsa e, müdahale edilebilir açıkçası ama hani bazen çok doğal oluyor açıkçası.
Evet. Peki hocam, şimdi mesleki deformasyon oluyor mu sizde? Onu merak ediyorum. Mesela bir insan geliyor karşınıza, hemen burnunu inceleyip ya şurası şöyle olmalı, buraya böyle bunu yapabiliriz diye.
Şöyle, o şu an bizde <laughs> direkt ben insanları burun, burunlar, burunlarından tanıyorum açıkçası. Şimdi ben mesela yüzlerce rinoplasti ameliyatı yaptım, hastaların çoğunu burnundan tanıyorum <laughs> açıkçası.
<laughs> Ben yapmışım. <laughs>
Yani evet, yani ben yaptım veyahut da işte başka biri yapmıştır, onun kusurlarını falan görürsünüz.
Evet.
İster istemez belki ufak tefek hasarlar, hiç kimsenin gözüne batmayacak şeyleri e, direkt.
Şimdi hocam çekindim de karşınıza böyle herhangi bir bozukluk var mı acaba diye.
Sizin burnunuz gayet güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yani yüzünüze de uyumlu açıkçası.
<laughs>
Ee, yani şöyle söyleyeyim, bazen şey oluyor, böyle gaza geliyorlar ee, hastalarımız, yakınlarımız, özellikle genç kızlarımız evet, çok böyle şey yapabiliyorlar. Ben de estetik olayım, şey yapayım. Yani doğal, yüzünüze yakışıyorsa çok açıkçası gerek yok. Ama onun haricinde bazen bize şöyle hastalar geliyor. Ee, işte doktorundan çok fazla e, aşırı beklentisi olan. İşte mesela bize burun kendisi az çok ne yapacağımızı gösterelim. Ee, burun şeklinden çok aşırı dışarıya çıkamıyoruz. Ee, işte fotoğraf gösteriyor, işte yok benim bunun gibi olsun, işte yok şöyle olsun ya da benim e, arkadaşımı yaptınız hocam, burnun onun çok aynısı olsun, o tarz olmuyor. İşte her burna yapabildiğimiz işlemler farklı. Burun biraz bize kendisi açıkçası ne kadar imkan verdiyse o kadar düzeltmeye çalışıyoruz. Tabii ki hastaların e, istekleri çok önemli bizim için bu burun estetiği konusunda. Örnek veriyorum, burun kalkıklığı, buruna işte kavis mi istiyor, barbino istiyoruz, işte burun çatı genişliği, bunları hastalarımızla ortak konuşup e, ortak bir karar alarak şey yapabiliyoruz ama
Hocam e, kusura bakmayın lafınızı da böldüm. Son dakikalara da giriyoruz. E, peki ameliyat olduk diyelim. Burun ameliyatı olundu. Ondan sonra kesinlikle şunu yapmaması gerekiyor, buna dikkat etmesi gerekiyor dediğiniz noktalar neler?
şimdi özellikle biz ameliyattan sonra postop'a aldık. Bir üç gün buz uygulaması yaptırıyoruz hastalarımıza. Onun haricinde Burun tamponlarını çıkardık, gayet güzel diyelim. Biraz panik olmasınlar. İlk başta ödemli oluyor burun. Ee, şöyle düşünün, bir e, kemik çatı biz oluşturuyoruz, işte o deri e, balon gibi oluyor. Balon zamanla yavaş yavaş ödem geçiyor. Aslında birinci aydan sonra burun göstermeye başlıyor.
Evet.
Tamam.
Toparlayalım da hocam.
Yani öncelikle bir darbe almamaları gerekiyor. Gerçekten çok dikkat etmeleri lazım bu konuda. Onun haricinde e, ufak tefek belki bir hasar falan olursa direkt doktorlarına, özellikle ameliyat olduğu doktorları. Çünkü ufak tefek biz şeyleri zaten düzeltebiliyoruz. E, burun cildi biraz yağlanabiliyor ilk altı aylık dönemde. Güneş kremi kullandırıyoruz. İşte duruma göre kontrollerinden çıkmamaları gerekiyor doktorlarının. Bu bir süreç, sadece ameliyat oldum bitti olmuyor açıkçası. Bazen buruna masajlar önerebiliyoruz. Ee, genelde ben altı ay bir ciddi bir bakım istiyorum açıkçası. altıncı aydan sonra çok da ekstra bir bakımı kalmıyor. Ee, dediğim gibi hani e, biz kardeş oluyoruz açıkçası ameliyat ettiğimiz hastayla. Belki dört beş sene boyunca sürekli yüz yüze, tabii tabii hani öyle oluyor açıkçası.
Kontrollerde. Evet.
Yani hastalarımızla ilişkilerimiz de e, ya doktor şey ilişkisini biraz geçiyor açıkçası. Herhangi bir sıkıntısı olduğu zaman direkt doktorlarına danışabilmeleri gerekiyor. E, genellikle bir ilk bir ay falan da bir e, burunda tıkanıklık, işte burun etlerine yönelik işlemler yaptığım zaman onlar olabilir. E, onun haricinde dediğim gibi doktorla ilişki, kardeş, anne, baba o tarz bir şekilde olacak şekilde.
<laughs> Gayet iyi gidiyor ilişkiler. Evet.
E, yani hem genelde zaten hastalarla o ilişkiyi yaşıyoruz açıkçası.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
Memnun oldum tekrardan.
<laughs> Bizler de öyle. Evet sevgili izleyenler, Ekran Gazetesi'nin bugün de sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.